Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın en sevilen serisi olan Beton Bunu Yapın 3. bölüme geliyor. İlk bölümü 80'den fazla izlendi. İkinci bölümü de 50'den fazla izlendi. Gerçekten çok izlenen ve çok sevilen bir seri. Ben de onun üçüncüsünü çekeyim dedim. Kazıcı yollamış. Poco ile iki kişi öldüremezsen bana arkadaşlık at. Tamam. Arkadaşlar bu da benim videolar için özel kullandığım hesap. Arkadaşlar dur, ilk önce yükümüzü alalım da. Kupası çok az. Bir de ben şeyleri küçültmüşüm ya. Gel bakayım. 1. A beleş aldım. Ve hallettim görevi. Arkadaşlık belki istersem atarım oynamak için. Bir de şey olacak, turnuva yapacağız. Gelir misiniz bilmem. Kazanana 10 abone vereceğim. Canlı yayın ne zaman yaparım bilmiyorum da canlı yayınlara başlayacağım. Kazanan 10 aboneli falan. Bence gelebilirsiniz. 1 vs 1 atacağız Piper'la. Kazanana 10 abone. Bu kanalda yan kanalda niye ya bu kanalda oyun videoları çekeceğim. Yan kanalda da bilmiyorum, orada da canlı yayın kanalı da olabilir o. Onda da bir şeyler yapacağız ama. Bunu yaptım. Kazıcı maalesef arkadaşlık yollayamıyorum. Savaş topu da açıldı arkadaşlar. Artık savaş topu ile ilgili görevler de yollayabilirsiniz. İkinci görev Hamdu Babacık. Colt ile iki kişi öldüremezsin. Hiç durmadan 150 kupa kas. Kolay be. Bir de arkadaşlar bu hesabın karakterleri bu. Yeni karakter düşer mi bilmiyorum da görev verecekseniz karakterlerle ilgili bu karakterlerle ilgili görevler verin. Bir de açıklamaya yan kanalımı koyacağım. Gidip ona abone olmayı unutmayın. İki kişi mi saldıracaklar bana? Kesmem lazım. Kestim. Son bir kişi kaldı herhalde. Nereden çıktın be sen öyle?
Ben yine görevi güvenceye alayım. 3 kişi. Şöyle şunu da keseyim, 4 kişi olsun. Nasıl olmadı? Oldu, tamam. Şimdi bu görevi de yaptık değil mi? 2 kişi demiş ama ben 4 öldüm. Dark istediğin karakteri 3 kilo alamazsın. Bir hesabın çekilişini yap. Ben bunu Shelly yapacağım. Gideceğim ortaya. Kutu varsa kutuyu açalım da. Şimdi şu an 3 kişi öldürmem lazım. Bir de bir önceki betonbunuyap da bir tane 9000 kupalı hesap çekilişi yapacaktım. Onu unuttum sanmayın. Video elimde, her an gelebilir. O 9000 kupalı hesap çekilişi. Çok bir karakter yok. Destansları full bir tek. Ama Gale düşmedi. Gale destans olarak sayarsanız kromatik değildi. Şu an 2 kişi öldürdüm. Ay, bir kişi öldürdüm. Daha 2 kişi daha lazım. Yapma. Yaklaş tak. Şunu da keserim, görev biter. Tamam, bitti. Ve bitti görevde. Arkadaşlar dediğim gibi yan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın onun videolarına da. Bu videomuz bu kadar da. Daha çok böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.